Vallahi intihar ederdim, ne yapardım?
İçiyorsa da zıkkımın kökünü içsin.
Çocukları yapmaz.
Abi sizin çocuğunuz uyuşturucu içiyor olsaydı ne yapardınız?
E valla e, şey, şey olsaydı engelleyecektim ama elimize gelmese ne yapayım? Devlet halletsin. Yani bu devletin elindedir. Valla Batman ya zaten yarısı hepsi uyuşturucu olmuş.
Çocuğunuz uyuşturucu içiyor olsaydı ne yapardınız?
Valla devletin sorumlu tutardım.
Devletin ne yapmasını istiyorsunuz?
Bir şeyle çocuklara sahip çıkması gerekir. Hem velilere hem çocuklara. Yani bugün Batman'a bakıyorsun, her taraftan şey olmuş, uyuşturucu almış başını gitmiş.
Valla ne yapardım yani, tıbbi yönde müdahale ederdim. Doktora götürürdüm. Gerekli müdahale neyse yapmak isterdim, yapardım. Aslında önemli olan çocuğu o duruma getirecek e, ortamı ortadan kaldırmak. Bu da herhalde e, aile bireylerine düşmüyor. Böyle şeyler Avrupa ülkelerinde devlete düşer. Devlet bununla ilgilenir. Devlet kendi geleceğini düşünüyorsa gençlerin geleceğini de düşünmek zorundadır. Ama maalesef devletin öyle bir düşüncesi olmadığı için aileler, bireyler kendi çocuklarıyla ilgilenmek zorunda kalıyorlar. Bu da çok üzücü. Gençlik açısından, ülke açısından çok üzücü.
Yani ne diyeyim? İçiyorsa da zıkkımın kökünü içsin yani.
Çocuğunuz uyuşturucu içiyor olsaydı ne yapardınız?
Vallahi intihar ederdim, ne yapardım?
Siz mi yoksa onu mu?
Ben, ben, ben intihar ederdim.
Neden?
Ya onu kahrından <laughs> ne yapayım? Ya ben onu öldüreceğim ya kendimi öldüreceğim, ne yapayım? Allah kimsenin başına getirmesin. E vallahi onun yapılması için onu tedavi etmek lazım. Ona sahip çıkmak lazım. Yani ona nasihat yapacaksınız. Başka ne yapabilirsiniz?
Uyuşturucu? Vallahi bu kadar ben vakısa.
Biledan etti derbas kır bakayım.
Na vallahi çek derbas. Doktor aj derbas abi. Ki ben sahibi doktor aj baradayım.
E ve çok akır?
Vallahi çok akır sonra şu kete hapsi.
Ya tabii ki bunun önüne geçmeye çalışırdım, böyle bir şey kim ister ki? Yani öncelikle ne bileyim çevresini kontrol ederdim. Yaptığı şeyler eve hangi saatlerde geliyor ne bileyim. Hal hareketlerden bence anlaşılırdı ya. Yani kokusundan ne bileyim tavırlarından. Bunlar bence belli belirleyici şeyler ya.
Valla ne kadar içtiğine bakardım. Ne sıklıkla içtiğine bakardım. Nasıl tanışına bakardım. Yani durumu rasyonel olarak değerlendirebildiğimi çocuk da görse kendisi de rasyonel olarak değerlendirme ödevi olduğunu fark eder muhtemelen.
Bunun önüne geçmek için yani poliklinikler falan var, hastaneler, hani şeyler yardımcı olabilirler yani hakkında konuşarak öyle.
Düzgün insanlar, anası babası düzgün olan Aynen insanların çocukları yapmaz.
Aynen öyle.
Ama eğer anası babası sülalesi bozuksa o çocukları da bozuk olur. Herkes çocuklarına sahip.
Bence Batman'da bu ciddi bir sorun zaten. Ee, kenar mahallede yaşıyorum şu anda. Ve uyuşturucu problemi gerçekten insanların birbiriyle ilişkisini ciddi şekilde etkiliyor. Rehabilite edebileceğim kurumlar olsaydı, ki bunların çok olduğunu düşünmüyorum, gönderirdim ama maalesef ilk tepkimiz Bu toplumda biraz dışlamak oluyor. Ben dışlandıklarını düşünüyorum. Kendi abim bu durumdan muzdaripti. O yüzden konuşmayı tercih ettim özellikle. Bence halka karıştırılmalılar, özel programlarla tekrar topluma kazandırılmalılar. Yani bu konuda devletin ciddi şekilde atılım yapması gerekiyor diye düşünüyorum. Aslında daha çok ailenin desteğiyle, onu dışlamadan, özgüvenini kaybetmesine müsaade etmeden ve e, bazen hatalarını görmezden gelerek, yani bir sevgiyle biz onu tekrar kazandırdık elhamdülillah. Şu an durum da gayet iyi. Ama mahallede, sokakta, etrafta yani biz insanların işte sallanarak yürüdüklerini, bir uyuşturucu maddeyi elde etmek için yaptıklarını görünce gerçekten çok üzülüyoruz. Ciddi atılımlara ve girişimlere ihtiyaç var diye düşünüyorum.